Merhaba, orijinal Pfaff çardaktan bahsetmek istiyorum size. dokuz milimlik makinalarımızda kullanabilirsiniz. Şöyle bir ismi var. Kutusunu açtığım zaman içerisinden çıkan parçaları ve takımını beraber görelim. Öncelikle bir panelim var. Bu panele yapacağım işlem içerisinden çıkan asma aparatlarının asacağım alanı dışta kalacak şekilde içerisine geçiriyorum ve itiyorum. Şuradan görebiliriz. Bir diğer tarafı da tabii yine geçirdim ve oturtturdum. Şimdi burası asmaya hazır. Fakat önce ort-, ortadaki bölümde bakın delik var. Diğer delikler pimleri takmak için sekiz tane pim takabiliyorum buna. Şuradan vidasını takıyorum. Bu vidayı tuttuktan sonra taşıma çubuğunu arkadan vidalı olacak yere güzelce sıkıştırıyorum. Ben elimle şu anda bu sıkıştırmayı yaptım. Evet. Tornavida desteğiyle de alttan varsa yıldız tornavidanızla getirebilirsiniz. Sıkıştırdıktan sonra çubukları, pimleri yine aşağıdan bakın yukarıya doğru sekizini de birden takabilirsiniz. iki üç tane kullanıyorsanız onları da yine şöyle geçireyim. Bakın geçiriyorum ve ittiriyorum. Bu sesleri duyacağız. Daha sonra en üstte bunu yerleştirdikten sonra bu aparatı bu üstte boyuna göre takacağım. Taşıma kolunu kaldırıyorum. Taşıma kolunun hemen alt kısmında bulunan iki tane gözle çok rahat görülebilir. Oturtturdum. Son derece pratik. Bu arada bunun işte burada yerleştirdikten sonra bakın daha arkaya gitme özelliği de var. Nerede isterseniz orada da taşıyabilirsiniz. Boyunu istediğiniz gibi kısaltıp uzaltabilirsiniz. İplikleri takmak için gördüğünüz teli de üzerine güzelce yerleştiriyorum.
Şu anda çardağım kullanıma hazır. Nasıl takacağız? Büyük bobinler için bunu tabii ki öneriyoruz. Buraya getirdim bobinimi. Makinenizin içerisinden çıkan fileleriniz bu bobinlerin çok dolu olduğunda boşalmasını engellemek üzere üzerine takılır. Şuradan geçiriyorum. Mümkün olduğunca kullanacağım ipi yakına takmakta fayda var. Ve daha sonra paneli kaldırıp şunu bir kez daha oturtturayım. Gayet doğal sonuçlar bunlar. Daha sonra şuradan aldım. Bakın gelirken ipliğimin rahat gelmesi. Yine birinci geçirdim. Arkadan geçirdim. Bu şekilde çok gergin olarak yine ipliğimi takmaya devam ediyorum. Bunun da boyunu takma işlemleri bittikten sonra uzatarak rahat bir akış sağlamış oluyorum. İyi çalışmalar.